Sorumluluklarımızı yerine getiriyoruz. Devlet bize sahip çıksın diye. Şimdi don olayından sonra bakıyorsun efendim Ç K S'ye kayıtlı mı? Tarsim var mı? Ya kardeşim, Tarsim dediğin sigortada dünyanın parasını alıyorsun. Çiftçi nasıl Tarsim yaptırsın? E mecliste komisyon kurduk. Meclisteki komisyon önümüzdeki yıllarda bu işler olursa ne yapacağız? Onun için kuruldu. O yüzden Cumhurbaşkanı bir kararname çıkarttı. Dedi ki Ç K S'ye kayıtlar. Hayır. Ç K S'ye kayıtlı kayıtsız fark etmez. Bir defaya mahsus bu bölgedeki çiftçinin zararı karşılanmalıdır. Birinci çağrımız bu. İkinci çağrımız. Pazarcık'ta üzerinde bulunduğumuz barajda bana verilen bilgi yetmiş milyonla yetmiş beş milyon arasında, yani yetmiş milyon metreküp su var. Geçtiğimiz yılda bu kadar su varken su verildi çiftçiye. Bu yıl niye vermiyorsunuz? Bu çiftçi niye mağdur ediliyor? yetmiş milyon metreküp su var. Baraja hala giriş de var bu arada. Su girişi de var. Devam ediyor su girişi. Neden çiftçiye bir defa buğday için tek bir defa su vermiyorsunuz? Kelle verecek buğday. on gün on beş gün içerisinde sulanmazsa bitti. O kadar insanın emeği bitti. O kadar yuva, ev, cenaze evine dönecek. Niye vermiyorsunuz? Niye? Bunu sorguluyoruz. Efendim Fatma Şahin Gaziantep. Yani Gaziantep'te parklar, bahçeler sulanacak ama Kahramanmaraş Ovası'nda çiftçi ölecek, öyle mi? Tarlada kalacak ürün, öyle mi?
iki yüz bin dönüm arazi var barajın altında. Biri sulanmıyor. Fatma Şahin her şeyi yaptırıyor.
Fatma Şahin'i üzmeyelim.
Barajın sırtında yaşıyor, barajın sırtında yaşıyor.
Fatma Şahin'i üzmeyelim. Fatma Şahin mutlu olsun, Maraş çiftçisi ölsün, öyle mi? Yok böyle bir dünya. Kahramanmaraş'ın siyasetçileri, bürokrasisi. Korkmayın bu kadar Fatma Şahin'den ya. Haşa Allah değil. Bu kadar korkmayın arkadaş. Zaten Antep'e giden su buradan gidiyor. İçme suyunu zaten veriyor. Zaten içme suyunda sıkıntı yok. İyi de Antep'teki parklar, bahçeler sulamak için de çiftçiyi batırmayın diyoruz. İşte bu yüzden bugün bu çiftçiler buradalar. Biz çiftçiyi uyardık diyor D S İ. Nasıl uyardın? Mart ayında uyardık.
Su yok.
Ya arkadaş, Ekim Kasım ayında olmuyor mu? Yanlış mı biliyorum sevgili çiftçiler?
Evet, evet, evet.
Buğday Kasım'da ekilmiyor mu?
Burada
Mart'ta uyarmış, adam ekmiş, su yok diyor, Mart'ta uyarıyor. Geçeceksin bunları. Sayın Valiye,
daha önce ve daha önce vereceğiz dediler. Yalan söylüyorlar.
evet Sayın Valiye, şehrin siyasetçilerine, devlet su işlerine, Tarım Bakanı'na sesleniyorum.
Bu su bir defaya mahsus da olmak üzere bir kez de olsa verilmeli. Aksi durumda çiftçi bitecek, batacak. Zaten deprem vurdu, don vurdu, bir de AK Parti vuracak. Buna izin vermeyeceğiz. O yüzden diyorum ki eğer bu su verilmezse, ki su var, giriş de var, bir hafta on gün içerisinde vallahi de billahi de çiftçiyle birlikte traktörlerle yolları kapatırız.
Aynen, aynen öyle. Aynen.
Kapatırız.
Aynen öyle.
Hiç başka çaresi yok.
Sayın Vekilim, Sayın Vekilim, her zaman her zaman şeyi çiftçiden bekliyorlar. Ee, fedakarlığı çiftçiden bekliyorlar. Niye Antep fedakarlık yapmıyor? Neden bazı saatlerde su kesmiyorlar da buradaki su durmuyor? Bu kadar çiftçi Mart'ta uyarmışlar.
Antep burada suyu içiyor.
Bu kadar çiftçi.
Bir de burada ekmek de yiyor.
Gelecek yeni hesaplıyor.
Hayır bir dakika, bu kadar çiftçi.
Gelecek,
O zaman
Ekmeği de burada yiyor.
gelecek seneninkini hesaplıyor.
çiftçinin emeğini versinler, parasını versinler, ekmesinler.
Orada var. Evet.
Ekmesinler. O zaman parasını versinler. Çiftçinin parasını versinler.
Doğru. Velhasıl kelam burada bulunma sebebimiz üzüm yemek. Bağcıyı dövmek değil. Bir siyasi çalışma değil bu. Bu çiftçinin sağcısı, solcusu, AK Partilisi, M H P'lisi, C H P'lisi olmaz.
Tabii tabii.
Çiftçi çiftçidir ya, ekmeğini kazanıyor adam. Kızının gelinini almak için yapıyor bunu.
E burada herkes var.
Oğluna damatlık almak için yapıyor.
Herkes var burada.
Torununa defter, kitap almak için, karısına, karısına belki bir hediye alır, bir eşarp alır. Onun için burada çiftçi.
Ya buğday olmazsa karnı da doymaz.
Eğer buna ses vermezse AK Parti, eğer AK Parti buna ses vermezse, eğer Kahramanmaraş siyaseti ve bürokrasisi buna ses vermezse, bakın net söylüyorum, bir hafta on gün içerisinde biz bu traktörlerle yolları kapatırız.
Karnı, karnı ne yiyecek?
Pazarcığın yollarını, Narlı'yı kapatırız. Öne de ben düşerim. Tek değil, başka milletvekillerini de getiririz Antep'ten, çiftçi dostu olan başka milletvekillerimizi başka şehirlerden. Ziraat Odası'nı yalnızlaştırıyorlar. Ziraat Odası mücadelesini veriyor. Ama siyasi baskı orayı da başka noktaya getiriyor. Siyasi baskıyı aşacak olan da siyasetçidir. Çiftçinin, benim bir, bir dönüm tarlam yok. Ama çiftçinin önüne düşerim, sanki bütün tarlalar benimmiş gibi bu mücadeleyi veririz arkadaşlar. Bir hafta on gün süre var. Bildiğim kadarıyla e, yani oldu olacak buğday kelle verdi verecek.
Ayın yirmi sekizi. Ayın yirmi sekizinde bir toplantı daha yapıldı.
Öncesinde su lazım. Susuz bırakmayın. Eskiden Mahsun'un bir türküsü vardı. Yolsuz Maraş, susuz Urfa derdi. Şimdi yo- susuz Maraş olduk ya.
Aynen öyle.
Türkiye'nin en büyük su havzalarından birisi Maraş'ta.
Maraş'ın sahibi yok.
Maraş'ta su yok, evlerde su yok, çiftçiye su yok. Niye?
Yanında çalıştırmıyor.
Antep'e gidecek, park bahçe sulanacak. Fatma Şahin'in keyfi yerine gelecek. Fatma Şahin'den korktuğunuz kadar Allah'tan korkun, Allah'tan. Benim söyleyeceklerim bunlar. Ee, tekrar söylüyorum. Bir on gün içerisinde ya bu su verilir, barajda su da var, su yok demesinler. Yemez bunu kimse. Ya verirler ya da daha büyük eylemlere hazır olurlar. Teşekkür ederim arkadaşlar.